Cumhuriyet Halk Partisi Keşan İlçe Başkanı Anıl Çakır, İlçe Yönetim Kurulu üyeleri 2 gün önce açıldığı ilan edilen ve bozulan Keşan-Enez Karayolu'ndayız şu an. Kılıçköy bölümünün girişindeyiz.
Evet kıymetli hemşehrilerim. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum bir kez daha. Az önce teknik bir aksaklık yaşadık. Telefon çekmedi burada. Kılıçköy'ün girişindeyiz. Bildiğiniz üzere Keşan Enez Karayolu'nun bir kısmı 6 aydan fazla bir süredir yapılmaya çalışılıyordu. Geçtiğimiz günlerde Keşan Kaymakamı, AKP Milletvekili, AKP Keşan İlçe Başkanı ve beraberindeki heyet gelip burada fotoğraf çektirdiler. Yolun açıldığını ilan ettiler. Ama gelin görün ki 2 gün sonra yolun bu hale geldiğini görüyoruz. Bir Bülent Bey'e yakından çekmesini rica ediyorum. Göreceksiniz siz de. Yola baktığımızda yol kumun üzerine çamura benzer bir asfalt, bildiğiniz çamur, hamur olmuş burası. Sermişler ve yapmış olmak için, açmış olmak için bu yolu bitirdiklerini söylemişler. Buradan görüyoruz ki işte AKP'nin yaptığı iş bu. AKP demek bir kere daha anlıyoruz ki beceriksizlik demek, AKP demek liyakatsizlik demek, AKP demek iş bilmezlik demek, AKP demek bu memleketin, bu insanların vergilerini çarçur etmek demek, tüy bitmemiş yetimin hakkını buralarda heba etmek demek. Üzülüyoruz. Yani 6 ayı geçti. İhalede belirtilen süreyi de 100 gün aştı bu yolun bu kısmının yapımı. Merak ediyorum yani Keşan'dan Enez toplasanız 70 kilometre yapıyor. 2,5 kilometrelik kısmını 6 ayda bitirebilen, onu da doğru düzgün yapamayan zihniyet herhalde bu hesapla 6 ayda 2,5 kilometre ise 12 ayda 5 kilometre, yani yaklaşık 70 kilometre yolu da yapmaya kalksalar herhalde 14 senede falan bitirecekler. Ama tabii biz buna İzin vermeyeceğiz. Öyle bir şey olmayacak. İlk seçimde bunları göndereceğiz artık. Ben buradan kendilerine sormak istiyorum. Gerçi bizim sorularımızı cevaplamıyorlar ama öncelikle birkaç soru yönelteceğim. Hep kamuoyu duysun ve kamuoyunun vicdanını onlara havale ediyorum. Öncelikle şunu soruyorum. 70 kilometrelik bir yolun yalnızca 2,5 kilometresi için neden 6 ay harcadınız? Bu işte liyakatli bir mühendislik ve planlama yaptınız mı? Siz bizim sorduğumuz sorulara cevap vermiyorsunuz. O yüzden ilk soruyu ben cevaplayacağım ki alışın, rahatlayın. Hayır, yapmadınız. İşte gördük. Burada ne bir liyakat var ne bir planlama var. Onu görüyoruz burada açık açık. İkinci sorum, açıldıktan 2 gün sonra bozulmuş bir yolun hangi standartlarda yapıldığını bizlere, kamuoyuna, milletimize açıklayabilir misiniz? Üçüncü sorum, siz bu yolun ihalesini hangi firmaya verdiniz? Ve bu firma AKP döneminde şimdiye kadar hiç kamusal ihale aldı mı? Sizlerden bunun cevabını istiyorum. Dördüncü sorum, bozulan yolun yeniden yapılması için vatandaşımızın ödediği vergilerden ne kadar daha harcama yapacaksınız ve bu zararın, ziyanın sorumlusu kim olacak? Bunun sorumluluğunu kim üstlenecek? Bir diğer sorum, yol tamamlanmadan önce gerekli denetimleri yaptınız mı, yaptırdınız mı? Yaptıysanız bu denetimleri yapan kurum ve kuruluşlar kimler? Bize bunları açıklayın, bize bunları açıklamak zorundasınız. Bir diğer sorum, bu süreçte yol bozulduğu için bir çekmenizi rica ediyorum Bülent abi. Bakın araçlar geçerken çok zorlanıyorlar. Bu insanların ciddi bir aynı zamanda mal kaybı da var, zarar ziyanı da var. Bu zarar ziyanın giderilmesi için herhangi bir tazmin planınız var mı? Bu insanların zararını karşılayacak mısınız? Ayrıca bu soruyu eklemek istiyorum. Biz daha önce yol kapalıyken buraya gelmek için Büyük Doğanca'dan giriyorduk ve çok kötü stabilize bir yoldan Kılıçköy'e bağlanmaya çalışıyorduk. Biz buraya her geldiğimizde bizim araçlarımızdan hayır kalmadı. Bunların tazminini karşılayacak mısınız? Bir diğer sorum, bu başarısızlığın siyasi ve bürokratik sorumluluğunu kim üstlenecek sizde? Üstlenecek bir yetkili var mı? Yoksa her zaman olduğu gibi AKP yine bu başarısızlığı sessiz kalarak örtbas edecek? Ve son sorum, şunu soruyorum size. İki gün önce sizler geldiniz, bu sanat eserinin önünde fotoğraf çekildiniz. Ben merak ediyorum, acaba aynı heyet gelip bugün yine burada aynı fotoğrafı verebilecek mi? Bunun cevabını kamuoyuna vermenizi istiyorum. Görüntüyü bir kere daha gösteriyorum. Takdir yüce milletimizindir. Takdir Keşan halkınındır. Keşanlılarındır. Bakın geçerken insanlar çok zorlanıyorlar. Birkaç ay sonra deniz sezonu açılacak ve yine mağdur olacaklar. Buradan söylüyorum.
Bu işi yapamıyorsunuz. Siz bu işi beceremiyorsunuz. Siz bu ülkenin bir kuruşunu dahi çöpe atmaya, o çöpe atma hakkına sahip değilsiniz. Hemen sandığı önümüze getirin. Size millet cevabını sandıkta versin. Artık sizin zamanınız geldi. Biz sizi sandıkta göndereceğiz ve bu işleri liyakat sahibi işin ehline vereceğiz. Siyasi görüşü ne olursa olsun, partisi ne olursa olsun, ideolojisi ne olursa olsun biz bu memleketin bir kuruşuna sahip çıkacağız. Sizlere heba ettirmeyeceğiz. Bir kere daha söylüyorum. Takdir yüce milletimizindir. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Bir de başkanım bu bölüm eski yol.
Evet.
Şu bağlantı yolu eski bir yol olması lazım. Burada gördüğünüz gibi bu da yeni yol.
Yani neyi yaptılar çok merak ediyorum. O kadar değer miydi? Kaymakam geldi, milletvekili geldi, siyasiler geldi. Yani ben şunu düşünüyorum. Herhalde Sayın Cumhurbaşkanı'nın programı uygun olsaydı muhakkak ki onu da getirirlerdi buraya açmak için. Görünüş ona benziyor. Tekrar söylüyorum, takdir kamuoyunun, takdir yüce milletimizin. Onlar her şeyi zaten görüyorlar, biliyorlar. Kararlarını da verecekler. Selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Bak şurada Bülent abi. İyi yolculuklar.
Sadece arazi araçları buradan rahat geçiyor.
Offroad yapılır burada.
Evet.
Yani çok rahat görüyoruz işte toprağın altına hemen.
Ya işte bak şuradan belli. Bak şurada belli.
Biz bastıralım da en azından insanlar mağdur olmasınlar.
Bak ne kadar bastı.
Allah korusun bir kazaya sebebiyet vermesin.
Bak şöyle bak. Bak. Üç parmak bile olmuyor. Bak.
Yani bakar mısın? Çok kötü.
Dörtlükler asfalt bu.
Çok kötü.
Üç parmak bile bu şey yapmıyor. Kenarlar da aynı şekilde bak.
Çok çok kötü, çok kötü.
Kenarlara da şu kenardan çeksene Bülent. Bak şu kenar belli belli ediyor zaten.
İnşallah burada bir kaza gelmez.
Zaten yolda gelirken de gördük. Şu yandaki demir şeyler de, o korkuluklar da yanda gelişi güzel duruyor.
Burada gene hepten iki parmak bak.
Evet, çok çok kötü. Çok çok kötü.
Şurada iki parmak bak.
Yani şunu görüyoruz artık hocam.
Toprağın üstü. Yumuşacık toprağın üzerine şey bak.
Dua etmekten başka çaremiz kalmıyor. Yani biz de dua edelim, bir kaza, bir bela yaşanmasın. İnsanlarımız gidecekleri yere sağ salim ulaşsın.
Bir uyarı levhası da yok ileride. Burada çünkü yol daralıyor.
İşin ilginci burada görevli de yok yani. Gayet de.
Az önce iki kişi geldi ama geldiler gittiler sonra.
Ayağında dansıyorlar yine.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi olduğumuzu anlayınca şey demeden gittiler.
Biraz durdular burada, gittiler sonra.
Selam dahi vermediler.
İki tane tabela aldılar buradan sanki, ben öyle gördüm. Bir de burada iki tane şey de var. Gelişi güzel korunmuş.
Tabii iş makineleri de var. Zaten şunu da görmüştük.
Bunlar da tehlikeli yani.
Burada çalışmalar yaparken bir kepçeyle bir kamyon çalışıyordu. Başka da bir şey yoktu. Öyle aman aman hummalı bir çalışma da hiçbir zaman olmadı zaten.
Evet.